Sofia,
Senin burada ne işin var?
soruya bak. Seni özlemenin dışında mı?
Ne işin var dedim.
Aa,
Lanet olsun. İmparator destek için bula bula seni mi buldu?
İmparator benden daha iyisini nerede bulacak? Bir de düşündüm kendi kendime. Dedim Osman'ın kellesini almaktan bana daha çok keyif verecek olan ne olabilir diye. Seni görmek olduğunu düşündüm. Talip oldum göreve. Seni ve bu güzel Bursa'yı koruyabilmek için. Sofia,
Ben sana asla güvenmem Claudius.
sana daha önce de anlattım.
Sen babama, babama ihanet ettin.
Baban çok hırslı bir adam. Oh!
Çok hırslı.
Sus dedim.
Ben de, ben de imparatora bağlı bir adam. Aynı senin gibi. O yüzden hala hayattasın ya. O yüzden hala buradasın ya. Ben de buradayım. Her şeye rağmen. Aşkımıza ihanet etmiş olmana rağmen.
Ben hiçbir zaman sana aşık olmadım ki.
Ah. Hiçbir zaman mı?
Hiç.
Ah. Arkanda kırıp da bıraktığın kalpler seni ilgilendirmez tabii. Senin meselen değil. Ama Osman, Osman bizim meselemiz. Olcaytu'nun oğluyla kızı Osman'ın işini bitirememiş. Ama biz seninle birlik olursak o keçi çobanını gebertiriz.
Sen Osman'ın hakkında ne biliyorsun ki?
Hani Osman'ın çok geri almak istediği karakol var ya. Onu gözetleyen adamlarını öldürdüm. Sonra da obaya gittim. Osman'ın gözlerinin içine baka baka, baka baka adamlarının nasıl öldüğünü anlattım. Kimin öldürdüğünü söylemedim tabii, gereksiz bilgi.
Hı.
Osman'ı tanıdım. Alplarının nasıl yaşadığını gördüm. Osman'ın gözlerinin içine baktım. Hırsını gördüm. Öfkesini gördüm. Nasıl? Tanımış mıyım biraz? Hatta, hatta Osman'ın ilk nereye saldıracağını bile biliyorum. İntikamını almak için karakola saldıracak. Ama ben onu orada bekliyor olacağım.
Hı. Claudius,
Hı.
ordun nerede?
Hı. Ordumun yarısı Osman'ın geri almak istediği karakolun orada kamp kurmuş. Benim emrimi bekliyor.
Ya diğer yarısı?
Bak <laughs> diğer yarısı, o önemli, diğer yarısı önemli.
Hı hı.
Çünkü onlar benim en güvendiğim, en sevdiğim adamlarım. Onlar bana doğru geliyorlar. Buraya, Ağara. Sana söz veriyorum Sofia. Türkler kaçacak delik bulamayacak. Bulamayacak.